Merhaba değerli arkadaşlar. Ziraat Yüksek Mühendisi Mehmet Şirin Yıldırım. Evet arkadaşlar, bu sefer e, güzel bir araziye geldik diye düşünüyorum. E, geçen hep kötü arazilerde video çektik. Bir tane güzel arazi bulamadık diye hay hayıflanıyorduk. Ya tabii tabii şimdi stres olduğu zaman arazi kötü oluyor. Ama arazi böyle e, şey olduğu zaman, stres olmadığı zaman, bir de bakımı biraz, yani fıstık çok kanaatkar bir bitkidir. Biraz bile bakım yapılsa, böyle yükü biraz fazla ama yani şey olarak yine bu bölgede e, iyi fıstıklardan biri diyebiliriz arkadaşlar. Burası biraz daha erkenci bir bölge. Burası baraj kenarı. E, Hasankeyf üç Yol Köyü. Kürtçe Difne diyorlar. Bakın arkadaşlar, maşallah tutumu falan güzel. Şimdi bu ara, bu ağaçlarda biz neye dikkat edeceğiz? Eğer sağlıklı bir tozlama olmuşsa, bakın şu dökülmeler, küçük dökülmeler var ya, bakın. Soran olur büyük ihtimal, hocam bazıları küçük kalıyor niye? Bunlar döllenme yetersizliğidir. Bunlar atacak. Şunların da içinin yüzde yüz dolu olduğunu bilemeyiz. Şimdi ağaç kuvvetli olduğu zaman döllenme olmayanı da büyütüyor. Yani üzerinde döllenme olmamışsa da o salkımları büyütüyor arkadaşlar. Şimdi maşallah normalde böyle bir araziye Temmuz Ağustos ayında girmiş olsam büyük ihtimal silahla kovalarlardı beni. <laughs> Çünkü maşallah fıstıkları iyi tutmuş. İşte önemli olan da bu dönemde bunların Haziran'dan sonra dökümlerinin olmaması, bitki beslemeyle bu oluşan tanelerin korunması arkadaşlar. Şu tane e, salkımı tutunmasını arttırmak için özellikle bakın e, bitki besin elementi noktasında, bitki besin elementi noktasında iyi bir uygulama yapmak lazım. E, bu iz elementleri dediğimiz işte demir, mangan, magnezyum, çinko, özellikle de demirle e, bor ağırlıklı olmak üzere bunların e, kombi tarzı gübreler deniliyor bunlara. Bunları sık sık en az iki üç kere uygulama yapmamız lazım. Tane dökümlerin önüne geçmek için. Bakın şu ürün bu ağaca biraz fazla. Yaprak ve ürün oranı. Şimdi bunu biraz göz önünde üretici bulundurması gerekir. Budama yaparken biraz e, sürgün dalı bırakıp biraz kara gözlü kesim yapmak gerekiyor arkadaşlar. Yani kara gözleri kesmediğimiz zaman çok fazla tutuyor ve böyle olduğu zaman da e, Haziran dökümleri fazla olabiliyor. Şimdi Haziran dökümleri en önemli dökümler. Onlara dikkat etmemiz lazım. Bakın maşallah ürün iyi tutmuş. Arazisi güzel. İşte bunların dolu olup olmaması önemli. Şu an çok Erkek ağaç da bulamadım ama yani erkek ağacı yeterliyse büyük ihtimal güzel bir döllenme olmuşsa iyi bir verim alacaktır bu üreticimiz. Geçen çektiğim videoyu gördünüz. Ağaçlar nasıl cılız açmıştı. Renkleri ne kadar kötüydü. Bakın burada sürgün gelişimini göstereyim. Bakın şöyle yirmi beş santim sürgün atmış. Şurada meyvesi var. Şurada meyvesi var. Şimdi sağlıklı olan budur arkadaşlar. Bakın. Şu kadar sürgün atmış ve üstünde de meyvesi var. O zaman şu güneş panellerimiz yani karazenk, pisila bunlara zarar vermediği sürece bu fıstıklarda dölleme olmuşsa herhangi bir sorun yaşanmayacak. Mantığını anlatmaya çalışıyoruz. Bu işin mantığı nasıl gidiyor onu anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah da başarılı oluruz. Çünkü üretim öyle bir şey ki ya çok meşakkatli bir iş. Aslında fıstık e, döllenmesiyle, şeyiyle, gübrelemesiyle biraz sabırlı bir iş. Sabır istiyor yani. E, ürün alana kadar dokuz on yıl geçiyor. O ürünü korumak yedi sekiz ayı alıyor. E, ne bileyim haşereden koruduktan sonra hırsızdan korumaya çalışıyorsun. Yani sıkıntılı bir iş. Bak, bakın şöyle dikkatimi çekti bakın. Şunlar geç açtığı için yeni yeni dölleniyor. Bu salkım bunlara göre daha geç. Şu bakın meyve iriliklerine. Şunlar artık bu ağa, bu bahçede karazenk ilacı ya atmıştır ya atılacaktır. Çünkü artık bu yani bu üreticiye atmamışsa atmayı önereceğiz. Ama yaprakların durumuna baktığımız zaman atmış gibi duruyor. Yani çünkü maşallah güzel çalışmış. Ağacı da güzel. Ee, ürünü de yani hasıl olursa yani inşallah güzel bir ürün alacaktır bizim üreticimiz. Yani şimdi arazilere gez, yani arazi gezmeye devam edeceğim inşallah. Bir gözüme ilişen bir şey olursa sizinle yine paylaşırım. Çünkü önemli bir konu. Yani arazide olmak çok önemli bir konu. Bakın yine geçen de söyledim. Bu tarafı erkek yapmış, bu taraf dişi. Ya bunu yapmayın. Allah rızası için şunu yapmayın ya. Ya şu görüntü kirliliği, yani bir erkek bir dişi, her ikisi de böyle tam randıman, randımanlı olmuyor. Yani arazide olmak çok önemli arkadaşlar. Her anı yaşamak ayrı bir şey. Çünkü her şey bir tecrübe oluyor. Evet, tecrübe de kolay elde edilen bir şey değil. Yani üstünde durulması gereken şeyler var. Öğrenilmemiz gereken şeyler var. Şu ağacın iç temizliğini düzgün yapsaydı kurumalar da çok azalırdı. Bakın bu, bu tarz kurumalar, şu tarz kurumalar oluşmazdı.
İşte bunu işte budarken biraz dikkatli budamak lazım. Ağacı çok sağa sola genişlemesine izin vermemek lazım. Ama maşallah ürün itibariyle güzel bir ürün tutmuş. İnşallah da döllenmesi olmuştur. Döllenme noktasında o eski videolarımızda anlatmıştık. Döllenmede sorun olduysa bu meyvelerin hepsi boştur arkadaşlar. Yani sıkıntı orada. Yani şu kadar ürünün hepsinin boş olma ihtimali var. Eğer ciddi bir tozlanma, döllenme olmamışsa. Onun üzerinde durmak lazım. Ben elimden geldiği kadar arazide oluyorum. Ha şimdi mesela bu dönemde bu arazilerde ne olabilir? Meyve üç kurtları yavaş yavaş buralarda e, aktif hale gelebilir. Dal güvesi e, popülasyonunu kontrol etmek gerekebilir. Ondan sonra karagöz kurtları sürgün uçlarına sürekli bakmak lazım. Onun dışında şu ürünlerin e, salkımların seyrelmemesi, salkımların daha diri, daha dolgun olması için iz elementi uygulamaları yapmak lazım. Ha şimdi bakın bu da erkek. Bu erkek de toz vermişe benzemiyor. Yani yerde bile toz izleri yok. Üstünde de toz izleri yok. İşte buranın erkeklerinin problemi bir Siirt'ten mi artık Batman'dan mı erkekleri alıyorlar. Çok geç toz veriyor. Öyle bir sorun var arkadaşlar. Şöyle gezelim. Bakın mesela. İşte tipik Siirt fıstığının özelliği arkadaşlar. Her zaman çok ürün tutar. Ürünü çok iyidir ama döllenmesi yetersiz olduğunda ağaç kuvvetli olduğu için boş taneleri bile büyütüyor. İşte bunların dolu ya da boş olduğunu biz de ancak Temmuz ayında, Haziran'ın e, ortalarından sonra öğrenebileceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle gösterelim size. İşte stres olmadığının göstergesi bakın arkadaşlar. Ağaç parlak, yapraklar iyice genişlemiş, iyi çalışıyor, hiçbir sorun yok. Bu ağaçlarda stres yok diyebilirsiniz. E şimdilik kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ee, inşallah görüşürüz yine. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara ekleyin arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.